Sevgili gençler, yeni nesil soruları yapamıyorum, anlayamıyorum, ben bu işi çözemiyorum diyorsan beni takip et ve birlikte bu işi başaralım. Sevgili gençler, önümüze böyle bir soru geldi, ne yapacağız? Şuraları okuduk. Orada önemli bir şey yok. Şuraya geçtim. Orada da burada yazıyor zaten, önemli bir şey yok. Şurada da diyor ki şişeler eşittir diyor. Burası önemli arkadaşım. Çiz altına. Sonra diyor ki bu kaplar diyor 890'a 990 arası, tamam. O bir dursun bakalım. Ne olamaz bakacağız şimdi arkadaşım. Bu 12, 12, 12, 12. Bu da 9, 9, 9 basacağız. Eşit miktarda dediği için bunları eşitlemen gerekiyor senin. 12 ve 9'u eşitleyeceğiz. Ekokunu alacağız. Ekokları da bunların 36 olur. Kafadan yazdık 36'ya. 12, 24, 36. Bu da 36 oluyor. İlk buluştukları yer 36'dır. Pratik olacaksın. Sınav öğrencisisin. Zamanını iyi kullanacaksın. Peki 36 ekokları ise arkadaşlar sonuçta bu 36'nın bir katı olacak ama bu araya getireceğiz. İşte ben öyle yapmayayım bu soruyu. Biraz uzar. Şöyle yapalım. Sonuçta ben bunu 12 12 basacaksam 3 defa basarım. Doğru mu? Evet. Sonra 9 9 basacaksam da 4 defa basarım. O da tamam. Yani totalde ben bunu 7 defa basarım ikisini birlikte. İşte bu 7'nin bir katı. 7 kere 25. Bu da 7'nin bir katı. 7 kere 26. Bu 7'nin bir katı değil. Bu da 7 kere 27. Bakın bunlar 7'nin katları iken bu 7'nin katı değil. O zaman bu olamaz ki.